Hepinize videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yani bu videomuzda ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Maske yapacağız. Aklıma öyle bir şey geldi. Yani internette, Pinterest'te falan dolaşırken böyle bir şeyler gördüm. Hemen hızlıca konuya girmek istiyorum. Arkadaşlar bize lazım olan şeyler iki tane önemsiz yani boş bize pet şişe lazım. Yani fark etmez boyutu ama 5 litrelik bidonlar olursa çok iyi olur. Şimdi ne yapacağımızı anlatacağım bunları. Şöyle iki tane lazım bu arada. Bir tane değil. İsterseniz bir böyle filtreleri oluyor ya yuvarlak. Onlar için gerekecek. İsterseniz bir filtre yapacaksınız. Bir tane yeterli. Ama ben iki filtre yapacağım iki yana. O yüzden iki tane kullanmamız gerekecek. Şu şekilde arkadaşlar şu bize hem kapağı lazım hem de şu sarmallı bir şey var ya, kapağı buraya döndürerek geçiriyoruz. Heh. Bu lazım bize arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Şuradan keseceğiz. Aynı şekilde bunu da. Daha sonra bize karton gerekecek. Karton olmazsa olmazımız. Böyle iki tane, biri ince, biri kalın kartonum var. Bunları keserek maskemizi yapacağız. Ve bir de lastik lazım bize arkadaşlar. Evet, iki tür lastik. Siz bilirsiniz hangisini isterseniz. Bir şöyle kalın, bir de ince. Ben daha hangisini kullanacağıma henüz karar vermedim ama herhalde inceyi kullanacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önce ağzımızın kalıbını almamız lazım. Yani ağzımıza oturacak bir şekilde kartona maske yapmamız gerekecek. Şimdi kartonumuzdan kestim. Şu şekilde. Hatta şuraya da keseyim. Evet. Şimdi burayı arkadaşlar şöyle ağzımıza şu şekilde yapıyoruz. Şurayı da kesiyorum. Şu şekilde ağzımıza göre yapıyoruz. Daha sonra istediğimiz bir şekilde nasıl bir maske yapmak istiyorsak çiziyoruz. Ben şu şekilde çizeceğim. Yani şimdi benim kalıbım bu. Yani şuysa büyük yapacağım. Yani şöyle çizdim. Şu yanlara gelecek. Ama ve lakin bu bayağı bir küçük arkadaşlar. İlk önce bunu şu şekilde bir şey yapıyorum. Şekil veriyorum. Daha sonra şu orta kısmı neresi bunun? Benim tam burnuma gelen şurası. Buraya böyle kesiyorum. Yani burkuyorum. Ondan sonra buraya nasıl bir maske yapacağım? Onun şeklini yapıyorum. Evet arkadaşlar şu şekilde bir üçgene benzer bir şekil çizdim. Bu nasıl olacak? Şurası benim burnuma gelecek. Yani şöyle. Şurası düz olacak. Şöyle olacak. Ve daha sonra buralardan şey yapacağız arkadaşlar. Yanaklarıma doğru.
Bunu büyüteceğim. Evet, şu şekilde büyüttüm. Ve daha sonra bu yanaklarıma gelecek şekilde düzlüyorum. Şuralardan. Yani bu böyle olacak. Daha sonra buralara şey gelecek arkadaşlar. Filtre. Evet, bunu kestim. Şöyle olacak. Bence şimdiden güzel olmaya başladı. Bunu yanlardan uzatacağım. Buraya da bir tane düz çizgi çizdikten sonra şuraları kesiyorum. Şu kısımlar var ya, şuralardan üçgenden ve şurayı düz olarak kesiyorum. Yani şu şekilde bir şekil çıkıyor. Tam o düz çizgi çizdiğim yere böyle katlıyorum ve şu şekilde oluyor. Bu burun kısmımız arkadaşlar. Daha sonra şurayı, yani ortasındaki üçgeni de kesiyorum. Evet. Şöyle. Daha sonra bunu böyle yaptığımız zaman bu buraya düz bir şekilde gelecek. Yani şu şekilde olacak. Yanlardan böyle gözükecek. Şeklimiz şu anlık şu. Daha sonra buraları böyle yaptık ya. Bunu da buraya böyle kapattık. Şuraya arkadaşlar düz bir, yani ben şöyle yapacağım. Bunu buraya koydum ya. Böyle kartonun üstüne koyacağım. Daha sonra yanlardan böyle bir uzun çizgi çekeceğim. Şu şekilde, yani bunu buraya koydum. Ve buralardan böyle çizgi çizdim arkadaşlar. Sonra bunları da kesiyorum. Evet arkadaşlar, buraları da kestikten sonra şu şekilde gelecek. Şöyle yaptık ya. Şöyle. Bunları buraya yapıştıracağız. Bunlar buraya şu şekilde yapışıyor arkadaşlar. Böyle düz olacak. Yani bunu buraya koyuyorum. Çenemle birlikte, yani çenemin hizasını, çenemin açısında şu şekilde yapacağım. Şimdi ise arkadaşlar filtre kısmına geliyoruz. Ben iki tane yapacağım için şöyle uzun bir şekilde kesiyorum bir kartonu. Kalınlığını ne kadar istiyorsunuz? Önemli olan o şimdi. Ben kalınlığı çok kalın olmasın istiyorum. Mesela ne kadar olsun? Şöyle çizeyim. Şu yükseklikte olması yeterli benim için arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle düz bir şekilde, isterseniz cetvel yardımıyla, isterseniz başka bir şeyle dümdüz arkadaşlar. Kartonun en sonuna kadar çiziyoruz. Evet, şöyle bir şerit çizdim. Şimdi bunu da kesiyorum. Ben birazcık daha kalın kestim o üstünden kestiğimden. Çünkü birazcık bana ince geldi. Sonrasında ise bunu şu şekilde kıvırıyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi filtremiz ne kadar şeyde olacak?
Çapı ne kadar olacak? Yani şu var ya, şöyle bir yuvarlak. Bunun şeyin çap deniliyor arkadaşlar. Ne kadar çapı, ne kadar büyüklüğünde olacak? Ben şu kadar yeter diyorum. Hatta birazcık daha büyük yapabilirim. Çünkü daha havalı gözüküyor büyükler. Evet. Bu çapını nasıl yapacağım karar verdikten sonra çiziyorum arkadaşlar ve oradan kesiyorum. Evet, şu şekilde. Daha sonra bunları buradan birleştirip yapıştırabilirsiniz. Şimdi ben bunun aynı boyutunda aynı şekilde bir tane daha yapacağım. Yani iki tane olacak. Hemen yapayım onu. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi iki tane oldu arkadaşlar. Daha sonra bunları silikonun da uçlarını yapıştırıyorum. Tamamdır. Bunları yapıştırdım. Yani şu şekilde yanlarda böyle gözükecek. Daha sonra bu yaptığımız burunlu, yani ağızlığı falan hepsini yapıştırıyorum. Arkadaşlar yapıştırdım. Şu şekilde göstereyim. Böyle oldu. Bunu şöyle buraya koyuyoruz. Diğer üçgenimiz de, bunu da şuraya koyacağız. Böyle yapıştıracağız. Evet. Şöyle oluyor. Tabi ağzımı kapatacağım. Böyle yaptıktan sonra bunlar da yanlara gelecek şöyle. Yani böyle bir şey olacak. Şimdiden bayağı bir benzemeye başladı. Şu iki kısmı da yapıştırıyorum. Şu şekilde. Çok iyi oluyor. Birazcık belki bilirsiniz Mortal Kombat'taki Sub-Zero'ya benzedi şey. Şimdi ise buradan alıyorum ben yine kestiğim uzun kartonu. Bu sefer de bunların şu bunları ikisini de buraya koyuyorum arkadaşlar. Ama şöyle mesela şimdi ikisini de böyle yapıyorsunuz ve ikisi de dört dörtlük aynı boyutta değil arkadaşlar. Yani olmak zorunda da değil. Zaten o kadar detaya girmenize gerek yok. Ben şöyle yapıyorum. Bunların içlerine A yazıyorum. Şöyle. Diğerine de B yazıyorum. Görünmeyecek yere. Yani bunların içleri gözükmeyecek dışarıdan. Daha sonra bunları çiziyorum. Şu anda B'yi çiziyorum arkadaşlar. Daha sonra B'nin içine B yazıyorum. Karışmasın diye yani. B nerede? Burada. Şu şekilde dıştan böyle gözüküyor. Evet, şu şekilde göstereyim. Maskemiz nerede? Burada.
Şurada burada. Böyle. Mükemmel oluyor. Daha sonrasında ikincisini de çiziyorum. Evet, ikisini de kestim. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunları ben birazcık kararsız kaldım. Bunların şuralarını delsem mi diye, delmesem yani çok çirkin gözükür mü gözükmez mi birazcık kararsız kaldım. Siz belki yorumlara yazarsınız yine. Belki değiştiririm, bilemiyorum. Neyse, şimdi şu üçgeni de yapıştırayım bu arada. Şimdi daha sonra arkadaşlar burada A ile B var ya. A ile B. Bunlardan bir tane daha yapıyorum. Yani toplamda 4 tane yuvarlağımız olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde 4 tane yuvarlağımız oldu. Yani dairemiz. A'larımız burada. B'lerimiz de burada. Bunları neden iki tane yaptık, ikişer ikişer? Çünkü arkadaşlar şimdi bunu keseceğiz. Şunu hemen şuradan keseceğim. Ama kesmekte zorlanmamanız için söylüyorum. Bıçağı çakmakla ısıtabilirsiniz. Isıtırsanız daha da kolay kesersiniz. Evet arkadaşlar, şu şekilde kesmiş bulunmaktayım. Bir tanesini. Şöyle, bunun kapağı nerede? Böyle kapanıyor. Hop. Böyle kapanıyor, böyle açılıyor. Şimdi bunu neden yaptık? Bunu şöyle şunun için yaptık. Bunları şuraya şu şekilde arkadaşlar yapıştıracağız ve daha sonrasında buraya böyle yapıştıracağız. Yani şöyle olacak. Bunları arkadaşlar böyle yapıştıracağım. İçini keseceğim. Bunu da buraya böyle koyacağım. Bu şununla beraber buraya takılıp çıkartılabilecek. İstediğiniz zaman öyle yapabileceksiniz yani. Haberiniz olsun. Tabi siz istemezseniz bunu direkt yapıştırabilirsiniz de oraya. Evet arkadaşlar, şimdi ise bunları silikon tabancası ile şu şekilde yapıştırıyorum. Şu dış kısımlarına, buralarına yapıştıracağım. Ya da isterseniz siz ilk önce içine, bunların içine daire çizin. Şu şekilde ben öyle yapacağım ve kesin. Çünkü nefes alabilmemiz için, yani oksijen girebilmesi için. Arkadaşlar şu şekilde delik açtım içine. Birazcık zar zor zor bela. Bu şekilde yapıştıracağım şimdi bunları.
Şimdi arkadaşlar bunu şunun içine yapıştırıyoruz. Yani şu şekilde dışa yapıştırıyoruz buraya. Arkadaşlar şimdi bunları buraya yapıştırdım. Şu şekilde kapatabiliyoruz. Böyle nefes alacağız buradan. Şöyle duracak. Arkadaşlar şimdi bunlara şu şekilde delikler açmak istiyorum. Şöyle yuvarlak yuvarlak. Nefes alabilmemiz için 4 adet. Buradan kalemin ucunu şu şekilde geçirerek yapabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde geçiyor. Evet arkadaşlar şu şekilde delikleri açtım. Şimdi bunları da buraya yapıştırıyorum. Arkadaşlar şimdi bunları şu kırmızı kapakları şuralara yapıştırıyorum. Şu iki yere yapıştırıyorum. Siz nasıl bunu hizalamak isterseniz ben şurayı hizalamak istiyorum. Şu şekilde yapıştırdım. Bunlar şöyle şuralara yapışıyor. Yani takıyorum. Ve çok iyi oldu. Şöyle göstereyim. Tabii siz isterseniz bunu çıkartıp tek bile kullanabilirsiniz. Hani CSGO'da var ya, CS2'de anti teröristlerde şöyle takıyor bir tane. Onun gibi kullanabilirsiniz. Ben şimdi bunu çıkartayım. Bunların ikisini. Yavaş yavaş bir şeye benzemeye başladı. Şimdi ise arkadaşlar ya yanaklarımızı yapıyoruz. Şuraları. Şimdi bunu şuraya koyuyorum arkadaşlar. Şu ortaya, bir kartonumuzun ortasına bir yerine koyuyorum. Ve daha sonra nasıl istiyorsak, şurası nereye geliyor? Tam böyle gözümün altına geliyor. O zaman ben bunu şuradan şöyle yapabilirim. Şu şekilde çizdim. Yani bunu buraya koyduğumu, yok pardon. Bunu şuraya şöyle koyduğumuz zaman, böyle koyduğumuz zaman yanından şu şekilde burası gelecek. Hemen kesip ne söylemek istediğimi keseyim ve yapıştırayım. Ne anlatmak istediğimi anlayacaksınız şimdi. Evet arkadaşlar şu şekilde kestim parçamızı. Buraya bu şekilde yapışacak ve yanağıma şu şekilde gelecek. Böyle olacak. Bence çok güzel oluyor. Bunun aynısını ters şekilde buraya çizip yapıştıracağım şimdi arkadaşlar. Şimdi silikonum ısınıyor. O sırada ben de şu ortası boş kaldı. Hemen bu ortasını şu şekilde tutup buraya çiziyorum. Ve daha sonra yapıştıracağım. Şöyle Iron'un göğsündeki ne ark reaktörü gibi oldu. Bunu şuraya tutturduğumuz zaman böyle olacak. Bence mükemmel oldu. Evet.
Bunu da buraya böyle yapıştırdığımız zaman dehşet güzel bir şey oldu. Şu şekilde. Şimdi bunu da yapıştırayım. Evet arkadaşlar, bunu da ortaya bu şekilde yapıştırdıktan sonra son olarak bunları da şuraya yapıştırıyorum. Şu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Tabii ki de şu şekilde göstereyim. Maskemiz böyle. Son olarak en son aşamamız lastik arkadaşlar. Lastiğimizi de şura yanlara yerleştireceğim. Hemen filtremi takayım. Arkadaşlar video birazcık uzun oldu. O yüzden videonun sonuna gelmek istiyorum. Şey yapmayacağım. Buralara lastik bağlama kısmını geçeceğim. Siz kendiniz yapabilirsiniz onu yani. Benim takipçilerimsiniz nasıl olsa. Sonra şu şekilde oluyor. Ben birazcık şuraları keserim. Çünkü gözlerimi birazcık kısıtlıyor. Şimdi daha iyi oldu. Buraları lastik bağlayacaksınız. İsterseniz altını kapatabilirsiniz. Yani çene kısmını şurayı. Ben bunu boyamayacağım. Çünkü arkadaşlar boyarsak sprey ya da akrilik boyayla boyanın kokusu biz soluyacağımız için o hem zararlı hem de bizi rahatsız edebilir. O yüzden ben boyamayacağım. İsterseniz siz katlanırım diyorsanız boyayabilirsiniz. Ya da sadece böyle dekorasyon olarak kullanmak istiyorsanız da boyayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.